Size merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız arkadaşlar. Bu videomuzda sizlerle birlikte görevler yapacağız. Görevlerden de kademelerdeki kutular çıkacak. Ben kutu biriktiriyorum. Her videoda kutu biriktire biriktire 70. kademeye geldiğimde bir tane daha video çekeceğim. O videoda da kutu açma ligi olacak arkadaşlar. Hemen başlayalım birinci elimize. Arkadaşlar tabii görevim olan şeylerde oynayacağım. Kupa yolundaki şeyleri de almayalım arkadaşlar. Ben 300 kupadan sonra aldım çünkü görevim çıksın diye. Ama 375 kupadan sonra diyelim arkadaşlar. 375 oldu yanlışlıkla. Aa! Onu öldüreceğim. Bota öldüm. Bir de 10.
Watch out, here I come.
Aa! Arkadaşlar çok sinirlendim. Neyse arkadaşlar, bu elden sonra güzel oynayacağım arkadaşlar. Hiç sıfır yüküm vardı bile odaklanmamıştım düzgün. Şuradaki yükü de alalım arkadaşlar. Evet, ortadakini ben alayım. İzin verirsen aferin, aferin. Rosa, onu ultimle öldürmeyi düşünüyorum. Tamam, süper, 7 yük yeter bu kadar. Şunu da alayım, yeter bana.
This is too easy.
Şu koltuğu da öldüreyim.
That's gotta hurt.
Tamam. Gel gel, seni de öldüreyim, kalsın. Benle beraber iki kişi. Kaçıyor. Hem kaçıyor hem uzaktan uzaktan bana sıkıyor. Ben de sıkabilirim uzaktan uzaktan. Tamam arkadaşlar, böyle yendik. Birinci elden yendik, evet. Aa, birinci değil, ikinci elden yendik. Bir tane görev yap. Arkadaşlar video çekmeden önce de birkaç görev yapmıştım. Ondan şöyle 9. kademeye kadar geldim. Tabi görevler çıkana kadar 10 tane savaşlardan kazandığım jetonlarla biriktirdim kademeleri. Ondan sonrasını görevlerle yaptım 9'a kadar. 6. kademede 300 kupaya geldim. O yüzden 6. kademeden sonra diğer görevleri şey yaptım. Diğer kademeleri görevle yaptım arkadaşlar. Şimdi şu Nita gel gel. İlla diyor bana ulti kullan. Arkadaşlar. Şu yüklerin hepsini bir alalım. El Primo'yu da alalım. Kaç kaç. Hemen kaç. Neyse. Oo, 600 iyidir. Ama beni her şekilde kaç yük alıyorsan al, beni öldüremezsin. Aa! Arkadaşlar! Şaka gibi. Allah'tan her görev geldi bana. Oo, mega kutu olan yere geldik. Arkadaşlar açmak istiyorum da yani kupa ligi yapamayacağım işte. Colt'la görev Colt'la 3 maç kazandığımda arkadaşlar başka görevim olan karakteri seçeceğim.
Too pretty for pain.
Orada buz var ama saldırmayayım. Birazcık toplayayım. Evet arkadaşlar. Şu yükü de aldım. Oha, sen nereden çıktın? Ben de diyorum o yükün çıkışı nereye?
No way!
Arkadaşlar o bula bir tane sıksan ölecek. Neyse onu öldürürüz zaten. Bak bak kaşınma. Arkadaşlar çıldıracağım. Neyse ki biriktiriyoruz kademeleri. Yani dördüncü olsam bile her Colt'la ve tek hesaplaşmadaki görevler geldi.
Time for trouble.
Yoksa fena sinirlenecektim arkadaşlar. Ne? Her neyse konuyu değiştirmeyelim. Bu nereden çıkıyor ya? Şeytan gibi ortaya geliyor birdenbire arkadaşlar. Oh canım azdı. Şurada bir de var. Ay yaklaşma. Arkadaşlar alta kaçacaktı. Altta da şu Colt vardı arkada. Gel buraya. Elinde sonunda öleceksin, gel buraya. Kaçma. Ha, öleceğim belliydi. İstiyorsan canımı bir bırak öleceksin. Evet. Şimdi iki el kazanalım. İki görevim de oluyor. Evet arkadaşlar bunu alalım. Zaten bu kutu değil. O yüzden bunu alıyoruz. Yani bunu almazsak önceki kutuları, karakterleri de alamayız. Bundan sonra hiç ellemeyeceğim. Hep videolarda bunları açacağım. Arkadaşlar 70. kademeye gelene kadar kaçıncı kupa yolunda kaça gelirsem o kadar açacağım. Arkadaşlar. 7 kişi kaldı bile. Arkadaşlar şöyle bir taktik de olabilir. Mesela çalılarda pusarsın 2 kişi kalana kadar, sonra diğer en sona kalan kişiyi sen öldürsün ama o kişinin çok yükü olur ve benim de sıfır yüküm olur. Bir de benden daha çok yüklü insanları ölüyorum. Onu hayatta öldüreceğim. Ben orada başka adamla kapışıyorum. O Shelly geliyor. Çok sinir kaptım şimdi. Sinirlendim. Gel buraya. Gel buraya. Gel gel. Az önce Shelly'ler beni ne yapmıştı? Aga.
Watch out, here I come.
Çıldıracağım. Yemin ederim ki çıldıracağım arkadaşlar.
Time for trouble.
Yemin ederim ki böylelerini öldüğümde çok sinirleniyorum. Yani mesela bu yakından geliyor, ağzıma sıçıyor. Bu sefer ben onun ağzına sıçmasını bildim. Artık hep böyle güzel saldıracağım şimdi ben. Arkadaşlar bu elden sonra sıfır yükle birinci olmayı deneriz. Ben bir kere videoda değilken sıfır yükle birinci olmuştum arkadaşlar. Tabii o zaman iyice odaklanarak. Ultimi ben niye boşa kullanıyorum?
Too pretty.
Ay.
Too pretty.
Bu sefer sıfır yükle kazanacağım. Sıfır yükle kazanacağım. Aa arkadaşlar.
Watch out, here I come.
Colt'la görevim bitmişti sanki benim. Ben niye Colt'la oynuyorum? Neyse. El Primo geldi, beni öldürecekler. Sen beni öldüreceğini mi sanıyorsun? Maalesef.
Too pretty. Time for trouble.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi ikide bir yeniliyor. Colt'la görevim yok benim. Tek hesaplaşmadaki görevim ne o? Aa, bunu hala kazanamamışım. O zaman bunu seçelim. Arkadaşlar bir işim çıktı. Videoyu 2 dakikalığına durdurup hemen geliyorum. Evet arkadaşlar. İşimi bitirdim, geldim. Hemencik. Şimdi sıradaki elimiz bununla. Bunu seçmiştim. Colt'la görevim kalmadı ve hem Colt'la görevim kalmadı hem de Colt'a çok sinirlendim. Canı çok az. İnsanlara yakından saldırdığında hemen ölüyor. Çok güçlü. Yani uzaktan mis gibi bir karakter. Hızlı koşan adamlar yakınına gelip onu öldürüyor mesela. Mesela Max to the Max.
Diyeceksiniz ki o yakıncı değil. Ultimiyle yanına geldiğinde ne alaka? Ama tabii Max Dudu Max, Colt'un canı az. Max Dudu Max direkt uzaktan sıktığında onu öldürür. Colt'un da canı az biliyorsunuz. Ondan diyorum. Colt güçsüz arkadaşlar. Güçsüzün önünde gideni ya. Şimdi arkadaşlar bununla görevlerimize bak. Bu iki tane tek mi var? Bir de şu açılmayan var. El Primo'ya bir görevimiz var. Artık çift hesaplaşmayla oynamanın zamanı geldi. Evet. Çift hesaplaşma.
I'm in charge.
Evet. Çift hesaplaşmada bak. Üstteki yazıdan nefret ediyorum. Ben biliyorum oyunu kardeşim. Şu üstteki yazıyı çekmek istiyorum. Neyse arkadaşlar. Üçüncü elimizde güzel. Hemen öldük hemen. Bu da bir bok değil. Aslında karakterin önemi biraz var. Kendi güzel oynarsan güzel oynarsın. Mesela bir kişi Barley ile her üç kişi birden öldürdü. Ona mesela şaşmayın. Çünkü biz onu yapamıyoruz. Adam Barley ile güzel oynuyormuş. Bir de adam oynamayı mis gibi biliyormuş. Benim gibi hemen hep ölmüyor. İkide bir ölüyorum ben. Ama artık güzel oynamanın zamanı. Yemin ederim ki her şeyi şey yaptı ya. Çift hesaplaşma oynamanın taktiği arkadaşlar. Yani ölürsen maç bitiyor. Çünkü takım arkadaşım var.
I'm in charge.
Oy, iki tane bunu iyi. Şimdi bu yükü aldık. Kime saldıracağımı biliyorum. Gel. Mesela orada kim var? Nita, Colt. Onlara mis gibi saldırabilirim. Gelsin. Gel. Gel. Seni böyle iki vuruşta öldürürüm. Seni de İki vuruşta öldü. Böyle öyle işte arkadaşlar. Böyle kime saldıracağımı bilirsem hiç ölmem. Ay, yanlışlıkla ultimi kullandım. Neyse yendik. Ver bize, ver bize, ver bize. Bize adını 8 bit koymuşlar ya. El Primo. Gerçi bende de El Primo yok ama bende de şey var. Diğer hesabımda Emz bile var. 8 bit var, Emz var. Emz 8 bit kupasından daha sonra geliyor. Eskiden abimin de bir hesabı var. Eskiden abimin hesabı benimkinden 2000 kupa daha çoktu arkadaşlar. Şu anda benim kupam abiminkinden 1000 kupa daha çok olmuştu ama abim bir ara hesabını bana verdi. Sonra kupalarımızı ben aynı yaptım. Sonra da aynı yaptığımda ben onu bir şeyden kızdırdığım için benden aldı hesabı. Yani şu an kupalarımız aynı. Kime saldıracağımı öğrendim. Öğrenmedim ve öldüm. Adamlar Rosa ve şey var, hala saldırıyor. Bak. Bu El Primo kime saldıracağını biliyor. Bak. Üstünden de Poco'ya saldıracağını biliyor. Mis gibi. Bak ben bununla Rosa takımına saldırıyorum. İki öldüğümden beri. İki kere öldüm. Aslan. O Rosa takımının canı çok ya. Çünkü Rosa takımı finale kaldı. Çünkü anlamıştım. Mis gibi oynuyorlar. Bak aslan sen istiyorsan öl. Ben takımımızı yendireceğim. Gerçi yendim zaten. Salak o kadar yük kazandı. Oynamadı hiç. Bizim yanımızda durdu. Arkadaşlar size bir şey söyleyeyim. Kupa yolundaki şeyleri alacağım. Şaka yapmıştım. Şaka yapmadım gerçi. Şimdi aklıma geldi. Belki yani savaş kutusundan, büyük kupamdan mis gibi karakter çıkar. Amber mesela buradakinden. Amber çıkıyormuş.
Arkadaşlar öldüm.
El Primo!
El Primo'yu yükseltelim. 3 seviye olsun.
¡Vámonos!
Arkadaşlar neden El Primo'ya veriyorum? Çünkü yıldız gücümüş gibi bakın. El Primo'nun süper saldırısına yakalanan düşmanlar 4 saniye boyunca yanar ve toplam 1200 hasar alır. Yani mis gibi. Arkadaşlar.
Don't mess with the ball.
Ya. Güvenlik merkezinden sıkıldım. Aa, daha güvenlik merkeziyle çok iyi. En iyisi biz elmas kapıcı oynayalım. Daha iyi. Videoda hiç onu oynamadık. Savaş topunda hiç oynamadık.
With the ball.
Çünkü onda görevimiz yok. Hadi hadi öl. Aa, şeyde de görevimiz var arkadaşlar. Gel buraya. İlla beni kovalayacağım ve burada öleceğim diyor. Ben onu niye kovalıyorum ya? Zorunda mıyım? Hayır. Kendimi öldürtüyorum resmen. Bilerekten sanki öldürtüyorum. Bak. Sen az önce bana ne yapmıştın? Ultimini kullanmasına izin vermedim arkadaş. Yo, koştum ki. Oynuyor. Artık biz bu oynama zamanı geldi. Üzgün işareti de atayım ki daha çok acısınlar, bir de iyi oynayayım, ağızlarına sıçalım. Gel gel. Of of of. Yakıyoruz. Yakıyoruz. Arkadaşlar canımın az kalmasını bekledim. Sonra kaçtım çünkü adamlar daha çok sinirlenecekler. Canım az kala. Çünkü işte onlar sinirlenecekler. Ben de sinirlendirdim. Onlar beni sinirlendirdi diye. Yıldız oyuncu kesin limit olacak. Mis gibi oynuyor. Hoppa.
Tabii evet. Nasıl olacağını biliyor. Herkes biliyor. Bilirdi. Arkadaşlar, bir diğer hesabıma göz atsam diyeceğim de. Neyse bu arkadaşlar bu elimde son olsun çünkü bayağı bir dakika olmuş. Çabuk yenelim. Bitsin. Arkadaşlar çabuk yenelim. Bitsin. Arkadaşlar birdenbire video bitebilir. Çünkü o kadar şey yaptığımda gidiyor arkadaşlar. Arkadaşlar işim çıkmıştı, videoyu durdurdum. Orada öldüm ama. Neyse.
I'm in charge.
Yo. Gel lan bu yere. Hayda. Elmasları almadan niye kaçıyorum ben? İnternet çekiyor. Ya. Yiyoruz. Oh be. Aferin. Aferin şöyle süpersin. Tamam. Yendik yendik. Biz de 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 biz de. Biz de. Saldırma. Sen saldırmazsan yeneriz. Oh be. Arkadaşlar videoyu kapatıyorum. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Abone olup like atmayı unutmayın. Yorumlara hangi oyunu oynamamı istiyorsanız yazın. Kendinize iyi bakın. Sizi seviyorum. Hoşçakalın.